Güneş doğudan görünür sabah olunca derdi öğretmenim. Kuralı buymuş. Yoksa dengesi bozulurmuş evrenin. Ama değişti kural. bin dokuz yüz on dokuz Mayıs'ının on dokuzunda taşındı güneş İstanbul'dan Samsun'a Bandırma vapuruyla. Diye şiirler yazdırmak, marşlar söyletmek istercesine. Sesimizi yer gök su dinledi. Sert adımlarla yer gök inledi. Önce Samsun, Havza, Amasya, ardından Erzurum, Sivas, Ankara. Aydınlandı yurdum baştan sona özgürlük güneşiyle. Nasıl aydınlanmasındı? Başka nerede vardı bu gök, bu deniz? Var mıydı böyle güzel dağlar, dağlarında ötüşen kuşlar? Elbette yürünecekti düşman üstüne. Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Sarı saçlı, mavi gözlü güneş sardı yurdumu. Dağıldı karanlıklar. Umut çiçekleri açtı umutsuz gönüllerde. Zafer türküleri söylendi. Paslanmaya yüz tutmuş, tat olmuş dillerle. Sesimizi yer gök su dinledi. Sert adımlarla yer gök inledi. Batıdan doğdu güneş, kuralına inat evrenin. Rahat uyu atam, bekçisiz cumhuriyetin.
Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar.
Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gök deniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar, güzel kuşlar. Yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.